Arkadaşlar bugün hologramlı futbol kart açılımı yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. İlkinden böyle bir kart çıkıyor. Böyle. Toplam arkadaşlar içinde 51 tane var. Yani sanıyorsam şuradan iki tane hemen alalım. Birincisi bu arkadaşlar. Öyle. İkincisi bu kart. Arkadaşlar bu kart da yani iyidir niye? Çünkü bunlar arkadaşlar hologramlı ama bunlar efsaneli kart aslında. Sadece hologramlı diye isim verilmiş. Şuradan bayağı alayım da hemen göstereyim. Şöyle arkadaşlar ilkinden bu çıktı. Şimdi arkadaşlar bu çıktı bir de. Bu da çıktı arkadaşlar. Ama bazı şeyler aynı bence. Lionel Messi arkadaşlar çıktı. Messi şu an en iyi yıldızlardan. Şuradan alamadım. Şunu da alayım. Arkadaşlar bu çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Fazla yakınlaştırdı. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu çıktı. Ve bu. Bunların ikisi de böyle arkadaşlar. Bence ikili ikili göstereyim. Daha iyi olur.
Arkadaşlar bunların ikisi çıktı. Bunlar. Bir bu çıktı arkadaşlar. Bunların üçü çıktı arkadaşlar. Şunları da koyalım. Hemen şunları da alalım. Bunlar niye her zaman hepsi hemen bitiyor ki? Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O Galatasaray'dan bir oyuncu çıktı. Bu Türkiye'de değildi. Arkadaşlar aynısı çıktı. Ve bu var. Üçüncü aynı. Arkadaşlar bu en iyi kartım. Nasıl koyalım? Arkadaşlar yalnız bunlar parlıyor. Bunlar parlayan kart çıkarsa yani onlar efsaneli. Hologramlı kart ama aslında efsaneli arkadaşlar. Ve bu. Son az kaldı. Bunları da hemen alarak arkadaşlar. Bir tane kart. Bir de bu çıktı arkadaşlar. Şunu koyalım. Arkadaşlar bir tane bu çıktı. Çok aynı karttan çıkmaya başladı arkadaşlar. Ve bu arkadaşlar çıktı. Beşiktaş'ı şampiyon eden bir futbolcuydu arkadaşlar. Bu. Arkadaşlar bu da. Arkadaşlar bunlar yıldızlarıyla oynanıyor yani. Şuradaki şeylerle oynanmıyor. Gene bir Messi çıktı. Arda Güler. Arkadaşlar son iki tane kaldı. Ve bu ve bu bunlar. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.